Abiyi kandırmış bayağı yani. O kağıtları da imzalatmak için dönerim demiş.
Evet maalesef.
Yani babam bütün bunları neden yaptı o kadar açık ki. Nefret ediyor adam. Dedemlerden nefret ediyor, sizden nefret ediyor. Halil abiyle de o yüzden uğraşıyor.
Efnan. Amcamın kurtulması için o kağıdın mahkemeye gitmesi şart. Funda'daymış ama vermiyor.
Nasıl ya? Gerçeği bildiği halde nasıl vermiyor?
Dedemler gitti konuşmaya demediğini bırakmadı Funda. Ya ben bile ilgileniyorum diye, babanın durumunu takip ediyorum diye bana bile engel olmaya kalktı ya.
Ömer, babamın durumu nasıl? Yani kurtulma ümidi var mı?
Henüz kendinde değil Defne. Durum beni biraz korkutuyor.
Teşekkürler, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Bu yine iksirli büyülü çaylardan mı? Hmm. Güzelmiş. Sen de bu çaylar gibisin. Yani demek istediğim hani insanlar bu çayları içince rahatlıyor, ferahlıyor ya. Sen konuşunca ben de sakinleşiyorum. Daha önce kızdığım şeye farklı bir yerden bakıyorum. Sanki böyle çok penceresi olan, bol güneş alan bir ev gibisin.
Değişik bir anlatım oldu.
Değişiksin çünkü.
Abi, kimse benimle oynamıyor.
Tam zamanında geldin abicim. Dün akşam oynadık Ali.
Ama o akşam be hem kardeşler artık bebekleriyle oynuyor. Hem papucum da dama atılmış.
Ne? Kim dedi ya bunu sana?
Kardeş dedi.
Deyim o. Deyim ya deyim.
Kardeş dedi işte.
Ha. Abicim dedem sana çok güzel puzzle'lar aldı. Onlarla mı oynasan? Bak çok iyi olur, süper olur.
Ama biz Funda ablamla yapıyorduk. Burada kimse yapmıyor. Hem ben babamı da özledim. Beni oraya götürür müsün?
Abicim sonra gitsek.
Neden? Halil abim babamı dövdü diye mi? Hem neden Halil abim babamı dövdü? Onu sevmiyor mu?
Seyit Ali, soğuk burası. Çok soğuk. Sen şimdi git salona. Puzzle'larını hazırla. Geleyim ben, beraber oynayalım, olur mu?
Tamam.
Hadi koş, koş.
Sorup duracak böyle. Verecek cevabımız da yok.
Ama o çocuk daha çok küçük. Tabii ki soracak, babasını görmek isteyecek. Belki sen babanı görmeye gitsen, sonra Ali'ye de gördüm babamızı, iyiydi desen daha sormaz. Hem yani ne olacak, ne kaybedeceksin bunu yapsan onun için?
Anladım. Tamam. Gidene kadar senin dilinden düşmek yok.
Yok canım, öyle zorla olacak bir şey de değil. Ama tabii eğer istemiyorsan bir daha bu konuyla ilgili konuşmam.
Yok yok. Konuş. Lütfen konuş. Sen konuşunca bana iyi geliyor. Şöyle yapsak, beraber gitsek. Yani sen benim yanımdayken ben sakin oluyorum ya. İyi geliyor. O yüzden.
Tamam, olur. Hadi.
Hadi.